Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok ama birazcık uzun, birazcık kısa bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşıma pijama partisine gidiyorum ve şimdi sizlerle birlikte çantamı hazırlayalım. İlk önce yarın okul olduğu için biliyorsunuz bugün pazar. Şimdi hazırlayacağım. Yani çantamı hazırlayacağım, okul çantamı. Böyle kullanmayacağım, okulda kullanmayacağım şeyleri de koyacağım ama sorun değil. Zaten neyse. İlk önce defterim tabii ki de. Not defterim. Cetvelim. Sonra ikinci cetvelim. Bu arada her günde 5 kere falan matematik oluyor. Ondan dolayı sürekli cetvel koyuyorum. Ev anahtarım. Stanley'im. Cüzdanım. Bizim kantin paralı olduğu için kredi kartı bir de. <laughs> Silgim. Tek silgimi getirdim, benim kafam. Benim küçük kafam. Evet, çantam bu kadardı. Şimdi pijama partisi hazırlayalım. İlk önce Push'in oyuncağım. Çok seviyorum bunu. Bir tane birazcık kıyafetler. Böyle bu niye gelmiş? Buna koyayım. Arkadaşlar 3 tane kıyafet götüreceğim. Birisi okul için. Birisi pijama için. Böyle pijama. Birisi spor için. Sürekli spora gidiyoruz. Ne oldu ya? Bir saniye. Evet. Sonra arkadaşım Edit'e aşık olduğu için tabii ki de yani iPad koymak zorundayım. Ve GoPro'm, belki vlog falan çekeriz. Başka bir de makyaj yaparız belki. Onun için bunları koyuyorum. Ve göz bandı. Bunu götürmeyeceğim ya da. Evet, gitmem lazım. Zaten akşam olmak üzere, gitmem lazım. Sizi çok seviyorum. Bay bay.